Bein Sports ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Yeni haftada yeni bir Gamer programıyla karşınızdayız. Bu hafta farklı bir açılışla sizlerle birlikteyiz. Çünkü Göztepe Gaming çok güzel iki hediye gönderdi. Hem bana hem de Can'a. Onlara teşekkür ederek başlayalım. Can, 99'luk kartın ellerimde.
Evet Tugay, senin de aynı şekilde kartın 99'luk. Şöyle bir bakıyorum, bütün özelliklerin harika gözüküyor ki zaten biz futbol sahasında da iyi anlaşan insanlarız. Bunu da unutmamak lazım.
Evet, farklı mevkilerde oynuyoruz ama seninle aynı takımda oynamak benim için keyif. Yani şöyle bir baktığımda gerçekten şut ve defansif özelliklerinin driblingle beraber 99 hak ettiğini söyleyebilirim.
Teşekkür ederim Tugay. Senin de aynı şekilde çok kuvvetli bir şutun olduğu aşikar 99'la bu kesinlikle gerçeği yansıtıyor. Bir kez daha teşekkür edelim Göztepe Gaming'den bizleri düşünüp bu güzel ince hediyeleri yaptıranlara. Ve dilerseniz Gamer'da bu bölümde 28. bölümde nelere değineceğiz? Kısaca hatırlayalım, ardından buradayız.
Gamer'da bu hafta Göztepe Gaming'den Türkcan Ulutaş ve Mert Arslan'ı ağırladık. İki tane adam geliyor. Kaleciyi niye açıyorsun?
Ben bunu görmüştüm. Can abinin oynadığı maçta görmüştüm.
Ama böyle olmaz ki.
3 tane aşırtma gol yemişti.
Rakip analizini çok iyi yaparak gelmişler bir kere.
Evet.
Öyle bir
Ya gerek varmış gibi bir de
Evet, analizi yaptık.
Tenis World Tour 2'yi inceledik. Nostalji köşesinde Komandos günlerini yad ettik. Gamer başlıyor. Gamer'da bu hafta yine nelere yer verdik onları ekrana getirdik. Göztepe Gaming bu haftaki konuğumuzdu Can. Birbirinden keyifli 2-2 maçlar oynadık. Onlara da bir kez daha teşekkür edelim güzel hediyeleri için. 99'luk kartları görmüşken aklıma geldi. Eskiden Winning Eleven zamanında ya da FIFA'nın ilk çıktığı zamanlarda kendi futbolcu karakterini yapar mıydın?
Şöyle bir ritüelimiz vardı Tugay. Şimdi yine aile anısı anlattın diyeceksin ama sen sordun, nasıl anlatmayayım. Abimin lisesinde çok iyi futbol oynayan bir çocuk vardı. Adı neydi? Kemal'di diye hatırlıyorum. Biz onun karakterini yapardık ve aynı bu kartlar gibi olurdu. 99, 99, 99, 99 ve öyle bir karakter vardı Winning Eleven'da bizim adımıza. Şimdi onu görünce de aklıma geldi.
Benim de hep yapıyordum çünkü kendimi ve şöyle yapıyordum. Yedekte tutup sonradan oyunu alıp maçın gidişatını değiştiren oyuncu oluyordum.
O da evet, klasik işte Gol diye bir film vardı ya, Munoz işte sonradan girer atar.
Hep kahraman. Evet.
Hep zaten sonradan girip.
Ama ben bunları yaparken daha gol çekilmemişti.
Sen bir öncüsün Tugay, bu konuda da öncüsün. Bakalım, bakalım Göztepe ile olan 2'ye 2 maçlarımızda neler yaşandı. Mert ve Türkcan konuğumuzdu ve çok keyif aldık gerçekten. Şimdi beraber izleyelim.
Gamer'da bu hafta konuğumuz Göztepe Gaming, Mert ve Türkcan bizlerle birlikteler. Çok keyifli 2-2 maçlar oynayacağız onlarla birlikte. Bir değişiklik yapıp Can'la ben ilk maçta aynı takım olalım istedik. Mert ve Türkcan da aynı takımda oynayacaklar. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Selamlar, hoş bulduk.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyiz.
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ve Göztepe'den birilerini ağırlamak da çok güzel. Birçok takıma yer vermiştik ve şimdi Göztepe'yi de burada ağırlıyoruz.
Evet. Bizi kırmadılar. Öncelikle teşekkür ederiz tabii size.
Biz teşekkür ederiz bize bu imkanı verdiniz.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz bizi bugün burada misafir ettiğiniz için.
Bizim için büyük keyif.
Tugay, şimdi tarihte çok kötü ikililer olmuştur.
Evet.
Çok yeteneksiz, beceriksiz ikililer. Ama bu ikimizin ortaklığı dibin de dibi.
Çık. Çok çıktı.
Şu şeye basmadım ki, X'e bastım.
Klasik maç yapalım değil mi?
Klasik maç yapalım.
Olur.
Tamam.
Konuklarımız Göztepe olacak diye tahmin ediyorum.
Evet, biz de Süper Lig'deki gelecek fikstürden yola çıkarak Kayserispor'u alalım dedik. Çünkü Göztepe Kayseri deplasmanında olacak. İki sarı kırmızı formalı ekip. Biz bunu alalım.
Biz de siyah alalım o zaman.
Aynen, siz de siyah formayı giyin. Takım yönetimi.
Gir bakalım. Gir bakalım Tugay.
Can, burayı bana bırak.
Türkcan, burası sende.
Luka sen olmasın ileride. 5-3-2'yi dizelim.
Her zaman.
Geçen programdan da gördüğüm kadarıyla siz savunma takımlarını seviyorsunuz, İtalyan takımlarını.
Bir stoper. Yani mecburen biraz aslında.
Evet, yani bir hayat bizi oraya yönlendirdi. <laughs> Bu kadar güçlü rakiplerle oynayınca.
Dedik ki başka türlü bu işi çözemeyiz. Peki sizin hikayeniz nasıl başladı? Bir yandan da bunu dinleyebiliriz sizden.
Ben ilk olarak FIFA 17'de başladım daha doğrusu. FIFA 17 zamanında başlamıştım. İlk olarak böyle 14 yaparak, Champions'ta kalarak, düzenli oynayarak başladım. Ondan sonra FIFA 18'de bir kere top 100 yapmıştım. Ondan sonra dedim ki iyiymişim herhalde.
Yani. <laughs>
Ondan sonra FIFA 19, FIFA 20 öyle geçti yine düzgün elit yaparak geçti.
Maç için.
Ama geçen seneye kadar, geçen sene Verify olup turnuvaya katılmıştım. Ondan sonra bu yarı dönemde Göztepe'yle anlaştım ve şu an mutluyum yani.
Çok güzel.
Çok güzel bir atmosfer var.
Evet. Gürsel Aksel'e sen de gittin değil mi Tugay?
Evet, o maç Kayseri'de. Clubs oyuncususun.
Aynen, ben yıllardır sadece Pro Club.
Yani bu mod aslında senin için daha iyi. 2-2 olması.
Bir nebze tabii daha çok Pro Club'a benzediği için benim için daha rahat oluyor. Tek oynasam daha bir zorlayıcı oluyor benim için.
Nereye Can? Nereye Can?
Kötü, kötü pastı Tugay.
Yani tam kötü oyuncusun da daha 3.
Peki Pro Club'da hangi mevki?
dakika.
Pro Club'da bek ve stoper mevkilerinde şöyle bir deneyelim.
İki tane adam geliyor. Kaleciyi niye açıyorsun?
Yani
Alışkanlık.
Ben bunu görmüştüm. Can abinin oynadığı maçta görmüştüm. Bu 3 tane aşırtma gol yemişti.
ama böyle olmaz ki.
Rakip analizini çok iyi yaparak gelmişler bir kere.
Evet.
Öyle bir durum var.
Ya gerek varmış gibi bir de.
Evet, analizi yaptık.
3 adet aşırtma yemişti. 4-3 kazanmıştı ama aşırtmaları da yemişti.
Bir tık daha fazla
İnanılmaz kurtarış bu arada.
Çok güzel pas.
Cümlen yarım kaldı ama.
çektim abi kaleciyi orada.
Çektin mi?
Çok iyi ortaydı Tugay. Ama orta sahamız bir tarla gibi şu anda.
Biraz zayıf kaldı. Kalabalık çıktık Can. O yüzden işte bu tarz...
Çok güzel bir pas.
Of, çok iyi pas.
Çekmedim kaleci.
Çok güzel pas.
O çekti, ben çekmedim.
Ama çok iyi pastı ya. Yani kısacası Nazif Kalka ÖSS'yi kaçırdın.
Yani <laughs>
<laughs> Bu durumu.
kısacası onların insafına kalmış diyeyim.
Biz Can'la ne kadar kötü bir ikili olduğumuzu...
Can. İşte altın ikili.
Uzakta oturttuk sizi ama.
Tabii altın ikili.
Tugay ben çok kötüyüm ya.
Biz telepati yoluyla anlaşıyoruz burada.
Biz anlaşabiliyoruz.
Evet, bugün normalden bir tık daha kötüsün.
Evet yani
Normalde de kötüsün ama bugün daha...
her aldığım topu veriyorum.
Estağfurullah.
İyi geldik.
Ben çıktım kanada. Alamadım.
Aa.
Allah'ım.
<laughs>
<laughs> Aziz Bey.
Hatamı telafi ettim. Teşekkür ediyorum abi.
Kayseri'de şok.
Ya muhtemelen bir daha Kayseri'ye gidemeyeceğiz tabii ama.
<laughs>
Tamam.
Bu nasıl bir Uuu.
Eyvah. Oho, Doğan Alemdar.
Taffarel gibi uzandı vallahi.
Ya şu golü Doğan için yemeyelim bari. Haydi.
Çık.
Çık.
<laughs>
Göztepe olarak savunmamız iyi. Geçen sezon ligin en az gol yiyen takımıydık.
Sağ.
Ama bizimle oynamadınız.
Evet, onun için şu anda hani belki
İşte bu hata ne yapabilirsiniz ki? Hop.
şu şekilde belki müdahalede bulunabiliriz.
Gel bir geçelim.
Bulunamamışız.
Bu hata kim ne yapabilir ki?
Gol be.
Bizimle oynamadılar çünkü Tugay. En az gol yiyen takım yoktur.
Gamer'a gelmemiş takım vardır.
Sizde oynamamış takım var.
Fernandes işte bunları yapıyor.
Kalite.
Bunu kalite.
Kalite farklı.
Usta.
Geçen sezon ligimizde işte en az gol yiyen takım olduk.
Usta
Onun dışında savunma hattımız olarak cidden ligde başarılı bir savunmamız var. 20 gol yedik sadece.
Ama biz bunlara çalıştık.
Kaç maçta?
30 maçta. Ya tabii belli oluyor zaten, ben onu anladım.
Organizasyon olarak
<laughs> Peki stoperliğin, bekliğin Pro Club'da birazcık hani savunmayı düzenler ya kaptanlar, en azından lider oyuncular.
Evet.
Siz bunu Pro Club'da nasıl sanal dünyaya yansıtıyorsunuz? Offside çizgisini mesela nasıl ayarlayabiliyorsunuz? O kadar merak ediyorum ki.
Biz onları önceden genelde antrenmanlarda ayarlıyoruz. Mesela duran topun olduğu bölgeden 3 çizgi ileri, sağ çizgileri var ya, buna göre ayarlıyoruz. O şekilde hepimiz geçiyoruz ve savunmada bir tane yönetici stoperimiz her türlü oluyor.
Hı hı.
Genelde en yetkili stoperimiz Halim abimiz var.
Hı hı.
O genelde bizleri yönlendiriyor. Kaptanımız Kemal abi. Onlar bizi yönlendiriyor. Biz de ona göre yerlerimizi alıyoruz. Birimiz yerimizden çıktığı zaman hemen söylüyoruz. Hemen diğer CDM'miz yerimizi kapatıyor.
Çok iyi ya. Gerçek yani, evet.
gerçek, aynen öyle. Tam anlamıyla gerçek bir deneyim.
Aynen öyle. Taktikler, önce rakiplerimizi analiz ediyoruz, açıyoruz maçlarını. Aynı size
Onun da farkındayım
Aa,
yaptığınız gibi.
zaten.
ya bize yapmanıza <laughs> gerek yoktu Mert'ciğim.
Evet.
Bizim halimizi görmüyor musun?
Biz sizi de çok ciddi rakipler olarak görüyoruz abi yani ondan dolayı.
<laughs> Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Enso. Ah geçmedi.
Ya adam yanında koşuyordu Can.
İşte belki bacak arası falan. Çok iyi müdahale.
Ah, oraya atmamıştık ama olsun.
Ah.
Çok güzel yere geldi.
Yani daha ne olsun.
Diabate.
Bu nasıl bir pas?
Ama.
Ama bu nasıl bir pas? Offside yok mu?
Kevin De Bruyne vari bir oyuncuyum ama offside oluyor.
Offside, offside. Offside hocam.
Onu yapacak bir şey yok.
Yalnız gerçekten çok tatlı bir pastı.
Yani son dönemde böylesini ne gördüm ne duydum Can.
Hakikaten öyle. Oyunda gördüğüm en iyi paslardan da ama hızlı çıkarız biz. Kayserispor hızlı çıkıyor. Dikkatle izliyoruz. Tekrar.
Oh vur!
Hayır ya.
Ya Can ama kalenin önündesin ya.
Ama bastım, anında bastım. Yemin ediyorum anında bastım ya.
Şans bizim yanımızda bugün belli oluyor.
Yani
Açı biraz dar.
ya aslında
Direkten döndü. <laughs> Bu pozisyona böyle yorum yapılır sadece.
hani kalenin boş olması, bunların hepsi göz ardı ediliyor.
Yalnız Tugay, ikinci yarıdaki oyunumuz beni umutlandırdı.
Beni tatmin etti.
En arkadayım.
Yok, çok iyi savunma yapıyorlar ya.
Çok güzel müdahale.
İyi vurur Gustavo Campagnaro.
Spikerlik bekliyoruz abi sizden.
<laughs> İşte arada sırada yapıyoruz o içimizden geldikçe. Şimdi milli araya biraz dinlenelim. Eyvah, tam Halil'in topu. Şimdi alacak, ufak ufak gidecek.
Halil abi gidiyor.
<laughs> Bugün bakmışız gol. Bak çok iyi biliyorum. <laughs> Tam Halil. <laughs> Hiç şaşırmadım.
Halil abi selamlar. Bu sana gelsin.
İnanılmaz.
Yani bir Halil golü ancak bu kadar Halil golü yenir.
Ne yapalım canım? Bu kadar geldik oynadık.
Yo, iyiydik ya. İkinci yarıda ben memnunum.
Bence gayet iyiydiniz abi. Ben biraz ekstra yapmışım.
Ha, çok güzeldi, çok güzeldi maç.
Bir asker selamı hemen sonra böyle gol atıp.
<laughs> Maltepe'de derken 4-1.
Aa!
Skordan dolayı.
Olmadı.
Elinize sağlık.
Ben ikinci yarıda pek çok fırsat bulduk.
Keyifli. Evet, yani kaçırdık, atabilirdik, olmadı.
Bir tık şanslıydık diyebiliriz.
Ama yok, yine de iyiydiniz. Tebrik ederim. 4-1.
Siz de iyiydiniz abi.
Evet, ilk maçı Göztepe kazandı. Şimdi biz de dedik ki bu kadar beceriksiz olduktan sonra ayrılalım. Ben Türkcan'la olacağım. Mert de Can'la beraber. Bakalım yine neler olacak. Biz Paris Saint-Germain'iz.
Biz de Liverpool'u seçiyoruz.
En güzeli 4-3-3 yani.
Evet, klasik bildiğimizden şaşmıyor.
Abi biz 4-4-2 oynayalım.
Ozan kusura bakma Ozan Kabak.
Ozan yedekten girebilir.
Evet, daha sonra şans vereceğiz. Ama şimdi
Aynen, Fabinho'yu da ortaya alalım.
Yani böyle bir maçta da Ozan oynar ya.
rakibimiz çok güçlü.
Nasıl bir maçta Tugay?
İşte ben oynuyorum ya rakip olarak.
<laughs> Ha, aha.
Artık.
Haydi bakalım Mert. Bu işin bahanesi yok. Demin Tugay'la iyi hoş oynadık.
Bu maç bizde abi, sıkıntı yok. Biliyorsun az önce gördüm pasları.
Aynen. Ben çok adam değiştirmeyeceğim.
Ver.
Fena başlamadık.
Ha, birazcık toparlanalım.
Barcelona var abi, bir tık daha paslarımıza güveniyoruz.
Evet. Oyunu yıkıp sabırlı hücum. O Can ondan alırız ki gerek kalmadı.
Aa.
Yani o kadar gerek kalmadı ki.
Yani taca doğru müthiş bir depar.
Şimdi bak bu Mert.
Yok artık ya.
Can ben bu oyun görüşüm kuvvetli olduğu için.
Abi çıkartma.
Çıkartma diyorsun.
Abi ne yaptın? <laughs> Abi biz yandık.
Aa!
Ya. Geç duydum Mert'cim.
Pas atmalıydım ya orada.
Burada aktık mı?
Aman.
Haydi Muhammed, Muhammed, Muhammed Salah.
Muhammed!
Kötü bir gol ya.
Hiç yok yere. İşte atamayanı atıyorlar. Bu futbolun değişmez kuralı.
Kariyer maçlarımı oynuyorum.
Liverpool'uz biz öyle orta sahada kazandık mı tık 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 tık. Gegenpress. <laughs>
Jürgen Klopp hocamıza oradan görüyorsunuz sağ kenarından.
Çıldırıyor.
Top da çok iyi yere gitmiş.
Evet, gerçekten çok güzel gitmiş.
Salah'ın ters ayağı da yüksekti galiba öyle. 4 mü?
Gel.
5 mü? 3 mü?
3 diye biliyorum.
Değilmiş, yüksek.
<laughs> Bu da çok güzel Mert.
Böyle bir bilgi.
Evet, böyle bir bilgi olsun. Ters ayağıyla vurmayın. Düşükmüş.
Peki var mı mesela anlatacaklarınız yeni başlayanlara?
Anlatabilirim ben istiyorsanız. Pro Club'a başlayacak oyuncular öncelikle hani herkes en baştan en üstten başlayamaz. Alttan başlayıp yukarı doğru çıkacağız. Bunun için hani profesyonel takım dışında oynamam düşüncesinde olmasınlar.
Aman!
Ve
Aman!
Ama bu ne böyle, bu ne böyle, bu ne
abi biz neyiz ya?
Çok şanslılar.
böyle?
Bitirim ikili.
Anlamadım ya. Yani normalde futta o L1 üçgenin geçmesi çok zor ama çok güzel abi.
Burası gamer.
Burası gamer, burada her şey gerçek.
Burası.
Dediğim gibi hemen en üst seviyeden başlamak olmuyor tabii.
Biz comeback'imizi atarız abi.
İnşallah.
Öncesinde kendimizi geliştirmemiz gerekiyor falan.
Normalde ben bundan iyiyim çünkü.
Bunun için oyunculara ne öneriyorum?
Anlamadım.
Arkadaşlarıyla başlayabilirler. Ben de öyle başladım. FIFA 14'te başladım. FIFA 20'de ben profesyonel olabildim.
Boş ver Mert ya. Boş ver.
Yıllar sonra.
Gel maça gir.
Maçta abi hiçbir sorun yok. Ben bir tane daha hemen atıyorum isteğin üzerine.
Hoppa.
Aa!
Allah.
Ya Can abi resmen
Neler neler duyuyorum.
Ya ben ruhumla, ruhumla savunuyorum.
duvar ya. Resmen duvar duvar ya. Oradan geçmiyor, imkanı yok.
Şenliği adeta. Eyvah.
İçerideyim.
Yok artık.
Aman! Uf!
Bir şey deneyeyim dedim.
Vur.
Yok, denemeye değerdi.
Burada Liverpool'da olsan vuracaksın. Peki Pro Clubs 11 kişi olmak zorunda değil, değil mi? Yani 5 tane arkadaş da
Botlar var aynen.
Evet.
toplansanız oynayabiliyorsunuz oyunu.
İki kişi olduğunuz sürece maç yapabiliyorsunuz. Ama tabii ligimizde tüm takımlarımız 11 kişi.
Hı hı.
Ve tabii ne kadar çok kişi olursa o kadar daha zevkli bir mod oluyor.
Offside.
Tabii.
Tam olarak takım oyununu yansıtıyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Gerçek futbolcular koşuyor. Biz de joystickle koşuyoruz. Yani tek farkımız o. Aynı antrenmanlarımız var.
Yok, o offside çizgisi kurmayı benzer yani çalışıyordur herhalde futbolcular da.
Evet, duran toplar mesela. Her duran top için ayrı bir taktik.
Aa, onu yapmamıştım.
Bunlara çalışıyoruz. Bunları yapmak derken
Aman.
Tam bir Liverpool golü.
Can abi bunu atar.
Atamadı canım.
Dibine girdim hem de.
Yok yok.
Fena. Ya bırak gol olsun.
Aa. Aynen gol olsaydı yani.
Bırak gol olsun artık. At kırmızıya, at kırmızıya, at oyundan.
Ne kırmızısı ya?
At oyundan. Gole gidiyor.
Yok, uyarmakla yetindi. Kaleci kim benim?
Bakalım sen kullanıyorsun abi.
Ben de ne kullanırım ha. Bakar abi ben.
Ben de kapatayım abi şöyle.
Kurtardım.
Sağ sağ.
Aa, kesin ortaya vuracak dedi.
Abi
Kapattık hemen görüntümüzü de. İşte takım oyunu budur abi yani.
Takım oyunu budur. Gerektiğinde arkadaşının kolunu...
Yani karaya bastılar top uzaklaşsın diye pozisyon
Evet, kolu gizledik ve golü attık.
anlamadım ya.
oldu, gol yedik.
Abi Liverpool 2 sene öyle işte Şampiyonlar Ligi'ni ligi aldı.
Yazıklar olsun. Olsun, daha var.
Daha var.
Bir üç daha atarız abi, daha var, doğru söylüyorsunuz.
Evet, bir o kadar daha atarız diye düşünüyorum.
<laughs>
Mane de maşallah.
Aman tanrım. Aman tanrım.
Sinirlendim.
Gerçekten öldürücü bir karşı pres derken Kylian Mbappe.
Gitti.
Bıraktım kaleciyi.
Van Dijk koş, Van Dijk koş. Kaleciyle çektik ama tutamadı.
Belki.
Güzel güzel.
Bir.
76. Hemen hemen bir tane daha olursa.
Bir tane daha olursa çok güzel olur.
Hiç gerek yok.
80'e kadar bir.
Hemen Neymar'dan bir üçlük.
Bir şey söyleyeyim mi? Topu sola çektin ya. Dedim ki Allah Allah. Açı kayboldu.
Açıyı yaratmak için
Aynen.
Ben de kapattım orayı ama kaleci ne de şey yapamadı.
aslında. Ben daha çok kapalı köşeleri çok severim.
Kaleciyi oynattım.
O yüzden
Aynen ben de burada
Şurada
Sarabia Rafinha.
şaşırdım.
götürdüm kaleciyi ama
Diri bir Rafinha.
Diri bir Rafinha çok şey fark ettirir.
olabilir.
biz bir şey yapalım abi, değişiklik.
Burada aslında o dipteki açıyı.
O açıyı yarattın, anladım.
O
Bana fark etmez, nasıl
Hadi
açıdan, o açıdan.
olsa atıyoruz.
vazgeçmeden.
Yani. Kapatalım önünü.
Çok rahatsız ettim.
Penaltı ya.
Çok rahatsız ettim ama temas oyunu futbol.
Tam bir takım oyunu yapıyoruz abi. Sen rahatsız ediyorsun, ben tık.
Evet. Çık diye, çık diye. Haydi gol de bitsin. Aa, farkındasındır ki orayı düşünmedim.
Evet, ben de orayı bekliyordum aslında.
Olsun.
Olmadı ya.
Vay be. Tebrik ediyorum.
Biz de sizi
Abi
Tebrik ediyorum.
tebrik ediyoruz.
tebrikler.
Elinize kolunuza sağlık Türkcan.
Olmadı.
O abi olmadı ya.
Denedik, olmadı. Biri kazanacaktı.
İyi olan kazandı.
Mert kazandı.
İyi olanlar kazandı vallahi.
Ben de bu galibiyetimi Can abiye armağan ediyorum.
Ben çok mutluyum. Aylardır. Teşekkür ederim Mert'cim. Tugay'ı yenmek istediğimi biliyordun.
Rica ederim Can abi.
Bize top kaybından sonra pres ters geldi ya.
Olabilir.
Çıkamadık o yüzden.
Çıkamadık. Hiç hiç çıkamadık.
Hiç çıkamadık.
Teşekkür ediyoruz. Var mı eklemek istedikleriniz?
Geldiğiniz için.
Eklemek istediklerimiz, teşekkür ediyoruz bizi bugün burada konuk ettiğiniz için.
Bizim için büyük keyifti.
Çok keyifliydi.
Göztepe olarak çok teşekkür ediyoruz dediğim gibi.
Ben de aynı şekilde bizi konuk ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Biz de
Ve buradan
Kendi adıma.
bundan sonraki kariyerinizde başarılar dileyelim.
Çok teşekkürler.
teşekkür ediyoruz. Bir şey daha eklemek istiyorum.
Tabii lütfen.
Buradan tüm Göztepe taraftarlarımıza bu sezon sizlere şampiyonluğu hediye edeceğiz inşallah. Amacımız bu. Tüm kulvarlarda, Şampiyonlar Ligi'nde, Türkiye Kupası'nda inşallah bu sezon 3 kupayla bitirecek Göztepe bu sezonumuzu. Ben kaptan olarak elimden geleni yapacağım. Kaptanlarımız olarak, oyuncularımız olarak hepimiz inandık. Hepimiz yapacağımıza da inanıyoruz.
Bu kadar. Tekrardan teşekkür ediyorum sizlere de.
Biz de bir kez daha başarılar dileyelim.
Ve de geçmiş olsun diyorum sana tekrardan.
Ya.
Teşekkür ediyorum. Hadi sen kapat hadi.
Çok sağ olun.
Evet, Göztepe Gaming'den Mert ve Türkcan bizlerle beraberdi. Tugay'ı mağlup ettim. Aylar sonra, haftalar sonra bunun gururunu yaşıyorum. Ve Mert'e de, takım arkadaşıma da, Türkcan'a da geldikleri için teşekkür ediyorum.
Bozuk saat bile bir kere doğruyu gösteriyor. Göztepe Gaming'den Mert Aslan ve Türkcan Ulutaş bizlerle birlikteydi. Gerçekten çok keyifli iki maç yaptık. Yüzün gülüyor.
Gülüyor Tugay. Hangi akla hizmet biz ilk maçı ben, sen ve iki profesyonel Göztepe'li FIFA oyuncusu bize karşı şeklinde tasarladık? Onu düşünüyorum şu anda. Dolayısıyla sonuç sürpriz olmadı ilk maçta. Fakat
Tabii şunu da söyleyelim ikinci maça geçmeden. Süper Lig'deki mevcut fikstürden yola çıkarak takımları seçtik. Onlar doğal olarak kendi takımlarını aldılar. Biz de gelecek hafta Göztepe'nin Kayserispor'la maçı olduğu için Kayserispor'la oynadık. Ama tabii bizim için istediklerimizi sahaya yansıtamadığımız bir maç oldu.
yani bize kızmasın Kayseri Sporlular, hani zaten bu kadar kötü oynuyorsunuz, neden bizim takımımızı işe alet ettiniz diye tamamen fikstüre bakarak seçtik. Ve ardından bir ikinci maç yaşandı ki haftalardır aralıksız bir biçimde konuşan Tugay Kosova'nın ben ve Mert'in müthiş ortaklığına nasıl dayanamadığını görmüş olduk Türkcan'la beraber. Gerçekten çok iyi oynadık o maçta, hak ettiğimiz bir galibiyet aldık.
28 bölümdür ilk defa yüzün böyle gülüyor.
Evet Tugay, gerçekten özlemişim. Yani orada goller oldukça böyle bir içimde coşku adeta uyandı. <laughs> Keyifliyim, keyifliyim yani.
Şanslıydınız Can, iyi oynadınız, hakkınızı teslim etmem lazım. Bizim seninle olduğumuz oyunda herhalde biz birbirimizi tamamlayamadık. Bu net bir gerçek. Yani aramızdaki rekabet bize zarar veriyor.
Öyle Tugay, iki tane tabii normal oyuncuya karşı, senin benim gibi oyuncuya karşı oynasak belki böyle olmazdı ama birazcık tabii işin rengi değişti bir noktada. Bakalım, teşekkür edelim tekrar Mert'le Türkcan'a ve gelecek haftalarda da yine tabii ki konuklarımız olmaya devam edecek. 2'ye 2 maçları özlemişiz ama.
Evet, çok keyif aldık ve gelecek hafta ile birlikte bu hafta da aslında PlayStation 5 konsolunda oynadık ama 4 modunu oynadık. Çünkü 2'ye 2 modda daha rahat edeceğimizi düşündüğümüz için gelecek haftalarla birlikte yeni konsolu da birlikte deneme şansımız olacak.
Evet, artık PlayStation 5 yavaş yavaş geliyor Gamer'a diyelim ve ikon köşesi.
İkon köşesinde yıllara damga vurmuş bir oyuncu var. Özellikle Chelsea günleri.